Farkındalık nasıl geliştirilir? Farkındalık bir insanın geliştirmesi gereken en önemli özelliktir. Farkındalık bir insanın günlük hayatında bütün alanlarda önemlidir. Bir insan farkında olduğu sürece bu gerçek içerisinde doğru davranabilir. Bu gerçeği olduğu gibi algılayabilir ve burada var olan anlamları bulabilir. Bu gerçek içerisindeki anlamları anlayabilir. Farkındalığı daha iyi ve rahat bir şekilde geliştirmek için meditasyona başlamadan önce aklı düzgün bir hale getirmek gerekir. Bunu yapabilmek için aklı doğru olan bilgilerle, gerçek olan bilgilerle donatmak gerekir. Bunu yapabilmek için ilk etapta izlemiş olduğunuz filmleri bilinçli bir şekilde seçin. Filmler, özellikle konstruktif olan filmler, kitaplar, tiyatrolar vesaire akılları doğru ve sağlıklı olan insanlar tarafından yapılır. Bu nedenle film, kitap, haber, tiyatro, gösteri seçerken içeriğine bir bakın. Anlamlıysa, akıllıca ve zekice tasarlanmışsa bu durumda onları izleyebilirsiniz. Bilgi ya da günümüzde yaygın olan informasyon aklın işleyişini belirler. Bu nedenle seçmiş olduğunuz film eğer mantıklı, anlamlı ve konstruktif ise o film akıl için yararlı olacaktır. Bilgi aklın besin kaynağıdır. Eminim yemek konusunda dikkatlisinizdir. Taze sebzeleri, taze meyveleri seçiyorsunuzdur. Peki aklınıza karşı aynı yaklaşımınız var mı? Bunun üzerine bir düşünün. Bir de olumsuz filmleri izleyen insanlara bakın. Onların psikolojik durumuna bir bakın. Aklı doğru, gerçek bilgilerle donattıktan sonra ve donatırken bilgileri anlamlandırın. Anlamlandırılmış ya da anlama ulaştırılmış bilgi akıl içerisinde rahatlık ve aydınlık hissini oluşturacaktır. Ki bu farkındalığın başlangıcıdır. Sağlıklı, anlamlı akıl farkındalık gelişiminde önemli bir araçtır. Farkındalık gerçekte var olanı algılamak ve onun farkına varmaktır. Demek istediğim anlamlı olan akıl, farkındalık gelişiminde yardımcı olacaktır. Çünkü anlam gerçekte var olandır. Aklınızı düzgün bir hale getirdikten sonra farkındalık pratiklerine geçebilirsiniz. Farkındalık pratikleri süreklilik ve devamlılık ister. Farkındalık çalıştırıldığı zaman pratik yolu ile gerçekleştirildiği vakit belli bir süre sonra etkisini gösterecektir. Bu nedenle sonucu bir ya da iki ay devamlı ve sürekli pratik çalışmalardan sonra bekleyin. Pratikleri haftada beş gün, günde beş ile on beş dakikalık süreler ile uygulamanız yeterli olacaktır. Hedefiniz sessizliği ve sessizlik içerisinde gerçeği anlama ve fark edebilmektir. Size günlük hayatınızda uygulayabileceğiniz üç farklı pratik anlatacağım. Bu pratiklerden pratik günlerinizde istediğinizi seçip, e, uygulayın. İsterseniz üçünü de uygulayabilirsiniz. İlk pratik aklı ve zekayı mental katmanlar arası geliştirecektir. altı sorudan oluşur ve cevap verdiğiniz her bir soru, e, sırası ile mental katmanları algılamanıza ve fark etmenize yardımcı olacaktır. <clears throat> Bu pratiği uygulaya bu pratiği uygulamaya başlamak için yaşadığınız bir problemi seçin ya da bir olayı seçin. Birinci soru. Problem nedir? Problemi olduğu gibi kelimeler ile belirleyin, kelimeler ile anlatın. Örneğin arkadaşımla görüştüm ve onunla şunu şunu konuştuk ya da şu şu olay gerçekleşti. İkinci soru ya da ikinci aşama, olaylar genellikle sebep ve sonuç ilişkisi sonucunda oluşur. Bu nedenle mantıksız bir şekilde olaylar içerisinde suçlu olanı, sebepsiz bir şekilde suçlu olanı aramayı bırakın. Üçüncü soru, bu ne için başıma geldi? Neden değil, ne için? Burada bu soruda yaşadığınız olayı ne için yaşadığınızı anlamaya çalışın. Bu soru aşamasında olayın sayesinde belki e, yeni bir şey öğrendiğinizi göreceksiniz. Belki e, arkadaşınızla konuşurken o size gözlerinizi açtı. Belki yeni bir fikir aklınıza geldi. Ne için olduğunu anlamaya çalışın. Dördüncü soru, bu olayın, bu problemin hatasını nasıl minimize edebilirim? Eğer bir sorun varsa onu düzeltmek için ne yapabileceğinize bir bakın. Yapacağınız adımları belirleyin. O kişiyi arayıp e, görüşeceğim ya da sonra şunu şunu yapacağım şeklinde etapları belirleyin. Ve e, o etapları yapın e, pratikten sonra. Bazen bu soruya cevap iyi bir uyku uyursam düzelir şeklinde olabilir. Bazen e, rahatlayacak bir aktivite yaparsam bu geçer şeklinde de cevap olabilir. Burada e, ne minimize edeceğini e, tespit edip onu uygulayın. Beşinci soru, bu olay, bu problem bana ne deneyim getirdi? Bu soruda yaşadığınız olayın sayesinde hangi deneyim kazandığınızı bir bakın. Arkadaşımla konuşurken dürüst olmayı öğrendim ya da o konuşma sabırlı ve sakin kalmamı gerektirdi ve onu deneyim olarak yaşadım şeklinde de bir cevap olabilir. Altıncı soru, bunu yaşamasaydım olumlu ne gerçekleşmezdi? Bu mantığı farklı olan bir soru. Bu soru aşamasında yaşadığınız olay olmasaydı olumlu ne olmazdı bulmaya çalışın. Kim bilir belki çok önemli bir durum gerçekleşmezdi. Belki aklınıza yeni fikirler gelmezdi. Belki önemli olan bir insanla tanışmamış olurdunuz. Bu altı aşamayı tamamladığınızda ilk pratik tamamlanmış olur.
İkinci pratik yürüyüş sırasında gerçekleştirilir. Yürüyüş sırasında gözlerinizi ufuk çizgisine getirin. Bakarken görmüş olduğunuz objeler hafif bulanıklaşsın. Sırtınız düz, nefesiniz sakin ve rahat olsun. Bu şekilde yürüyen bir insan farkındalığını geliştirecektir. Normal bir yürüyüş esnasında bir insan belli olan, alışmış olduğu objeleri dikkatini, dikkatini dikkat ederek yürüyüş yapar. Bu nedenle bu pratikle yürüyüş yapan bir insan algısını geliştirecektir. Çünkü algısı dikkat noktası dışında olan diğer objeleri fark etmeye başlayacak. Üçüncü pratik. Gün içerisinde nerede olursanız olun bu pratiği rahatlıkla uygulayabilirsiniz. Bu üçüncü pratik hatırladığınızda kendinize üç soru sorun. Birinci soru. Ben neredeyim? Etrafınızı gözlemleyin, o an nerede olduğunuzu fark edin. Ben arabadayım, ben iş yerimdeyim, ben tiyatrodayım, ben şelalenin önündeyim. İkinci soru, ben şu anda ne yapıyorum? Ne yaptığınızı fark edin. Ben arabamı kullanıyorum, ben rapor hazırlıyorum, ben oyun izliyorum, ben ormanın kokusunu kokluyorum şeklinde. Ve üçüncü soru, ben şu anda ne düşünüyorum ve ben şu anda ne hissediyorum? Bu soruda hislerinizi, vücudun halini, nefesinizi, düşüncelerinizi fark edin. Bunu yaptığınızda üçüncü pratik tamamlanmış olur. Farkındalık bu pratiklerle zamanla gelişecektir. Farkındalığı geliştirirken bilin ki gerçekle yüzleşebilen insanlar cesaretlidir.